Ben bir şey planlamamıştım.
Amına koyayım seni ya.
Silah bul gidiyoruz. Silah bul gidiyoruz.
Lan silah bul gidiyoruz, herif tepeye inmiştir, tek atacak şimdi hepimize. Ha indirmişler bile zaten.
4x'e anasını sikeceğim onun.
Ben fight'a gidiyorum aga, loot'u siktir et. Gel gel, boş ver orayı. Oraya en son geliriz, gel. Burada bayağı çalışma çıktı, gel.
Bot amına koyayım.
Ya bok bot. Tek attım.
Vektörle 4x yapılmıyormuş. Onu fark ettim. Kankam bir M4 bulsam.
3 kill aldım oğlum buraya gelip.
Daha ne istiyorsun top?
Aha bir kill daha var. Ben niye bu zamana kadar SKS oynamamışım?
Bu aşağı atlayacağım onun için. Aşağı atladı. Sana geliyor.
Oğlum nerede?
Sana, senin evde, senin evde. Yok bu evdeymiş.
Oğlum adamı havada çok güzel taradım. Bu ev, senin evde biri var. Tepeden bana atlayacak. Evin tepesinde, evin tepesinde. Öldürdün mü?
Geldi mi sana?
Öldürdün mü onu?
Öldü öldü öldü.
Tamam.
Adam manyak galiba. SLR kar oynuyor amına.
<laughs> Beril buldum, alırım. AWM ise benimdir, gerisi beni ilgilendirmez.
Sen koş burada amına koyayım.
<laughs> AWM ise bana bırak lan.
8'i bana salsaydın keşke.
Tamam al. SKS oynuyorum zaten.
Smoke yok. İnşallah ok çıkar da mutlu olurum. Ok varsa bana salar mısın?
Sal. Sal onu.
Hayırlı olsun kardeşim de. Ne bıraktın yere? SKS bırakmış. Fakir piç.
Aha.
Aha sikiyoruz. Koş lan koş. 105 tarafında.
Killeri almayın, killeri almayın, killeri almayın. Oha önümüzdeler, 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 önümüzde.
Önümüzde Oğlum oğlum.
Baydım bir.
Amına koyayım.
Baydım iki.
Hayır ya.
Ona bir şey yapamadım. Kaçtı son anda.
Abi kar vurdum yanlışlıkla. M4 sandım. Şurada.
Watch out!
Bu evde adam var.
Nerede?
Burada adam öldürdü.
Ben öldürdüm onları ya.
Hayır hayır sen değil. Burada amına koyayım işte.
Marked a location.
Bana sıkıyor amına koyayım.
Sen benim arkadaşımı öldürdün lan. Bak şimdi izle. İzle. Neredesin lan? Kaçmış arkadaşı amına koyayım, buradaydı.
Burada bir yerde işte.
Ha, görüyorum adamı sağda camda. Aşağı atladı. Görüyorum. Sana doğru gidiyor galiba. Senin cesede gidiyor. Ne?
Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne oldu bu adama?
Adam ışınlanmayı buldu amına koyayım.
Bir şey diyeyim mi? O adam gitmedi bir yere.
Son iki kişi. Son bir kişi kaldı ha.
Smoke içinde şu an.
Araba tekeri patlatsana ilerideki.
Onu alamazlar. Alanda kaldı bunlar.
Sike sike gelecekler şimdi.
Alanda kaldılar.
Aşağı kaçtı.
7 bir it o ya.
Lan. Son.
Ben bunu bekleyeceğim, o beni bekleyecek. Ha, çıktı orada. Bize bakıyor.
Aslında biz yoğuz. Yukarı çıkacak galiba. Yok sağda.
Aşağıdan indi. Şuradan gelecek.
Merdiven orada.
Şuradan gelecek. Hadi canım.
Bir bomba salla ya. Bir bombanı görek.
Yok ki. Bu attı.
Adam attı amına.
Bekle. İzliyoruz.
Arabaya koşuyor. Arabaya gitti arabaya. Oo!
O zeki zannetti değil mi kendini, zeki kurt?